Ne diye yüklediniz?
Kızım mimiklerim mi aktı? Halana gösterelim mimiklerini.
Duru Tarkan.
Kızım. Babişkom. Hanimiş kızım. Tatlı kızım. Şeker kızım benim. Aşkım. Babacım. Şekerim. Güzelim. Güzelim. Ah, öksürük mü tuttu? <laughs> Kız dilini çıkarma. Duruş. Duruş. Hanimiş kızım. Şeker kızım benim. Tatlı kızım benim.
Bu tarafa götürsen ışık ne biçim yansıyor?
Babasının aşkı. Babasının bir tanesi.
Sen bu tarafa otur.
Hayatım. Güzel kızım. Şekerim benim. Şekerim. Bir tanem. Bir tanem. Hayatım. Babişko. Babacığım. Bir tanem. Ne kadar seviyorsun sen babanı? Çok mu seviyorsun? Ne kadar seviyorsun babanı? Göster bakalım. Çok seviyorum de. Güzelim benim. Hayatım benim. Aşkım. Aşkım.
Bir şey ister misin?
Nasıl yapıyorsun onu? Nasıl yapıyorsun kızım? Yap bakayım hadi görsünler. Yap kızım. Yap. Yap kızım. Nasıl yapıyorsun aşkım? Kartal kızım. Beşiktaşlı kızım benim. Aşkım. Aşkım, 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 aşkım. Aşkım, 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 aşkım. Aşkım, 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 aşkım. Heh, yap kızım. Yap. Nasıl yapıyor? Göster hadi görsünler. Çok yaşa. Heh, aferin. Bir kere daha. Bir kere daha yap kızım. Görsünler hadi. Ay nereye gidiyorsun be? Nereye gidiyorsun be ya? Heh, aferin kızım. Yap. Hı. Aferin. Evet.
Hı. Kuvvetli misin kız bu kadar? <laughs> Duru.